Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Berkay. Bu videoda sizlerle beraber futboldaki komik anlara bakacağız. Gerçekten ben de merak ediyorum bakalım nasıl komik anlar olmuş. Ama videoya geçmeden önce bir like atıp kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Instagram'da Berkay Işık Official takip etmek isteyenleri beklerim. Hadi bakalım geçelim videoya. Evet. Adam su adam sulandı lan. <laughs> Nasıl düştü? Oy. Oğlum adamın bacakları... Oy, direğe mi takıldı? Ne yaptı o? Vuruyor, ayağa takılıyor. S D geldi. <laughs> Oo, S D'yi taşıyan... Abi çok tehlikeli bak, atladın ha işte, yüksekse geçmiş olsun. <laughs> Arkadaşlar kaleci lan olmayacak mı? <laughs> Ulan bak ben böyle bir pozisyon hayatımda görmedim ya. Ne oldu gördünüz değil mi arkadaşlar? Bak kaleci kaçırıyor. Oyuncu geliyor, vuruyor, direkten dönüyor. <laughs> Oha oğlum bu nasıl bir sevgiseli? Taraftar düşmüş. Ben oraya bakarken yanlış yeri gördüm. Sarı kart çıkarttı kız hakem. Şimdi de telefonda selfie çekiyor. Tabii kaka olunca. Tabii canım. Tabii. Biz olsak fotoğraf çekinmezsiniz, şaka şaka. Yani klas hareket. Like. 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 Ronaldo ne yapıyorsun? Ronaldo Efekan yapma oğlum. Yapma oğlum öyle. <laughs> İdmandan görüntüler, Ronaldo demek ki mutlu. Tabi bu ne zamanın görüntüsü bilmiyorum da. Ronaldo ata bin. S diye kesin S D düşecek. <laughs> O kucağında götürdü. Abi çok iyiydi ya. Oy. Tahmin ettim. <laughs> Ulan üç kişi bir topa bak bak abi, bakar mısın ya? Yani abi hayatımda böyle video görmedim ben ya. Bunu görmüştüm bu videoyu. Üzülüyor, gol oluyor bu arada. Direkten söken top. Evet, penaltıda. Temas etmemez, edemez zaten. Hakem geldi, kart çıkardı galiba. Kim o? Zlatan yine birilerini haşlıyor. O topu kaleciye at, attı. <laughs> Oy. Arkadaşlar bu benim başıma geldi. Bu düşüş benim başıma geldi halı sahada. Oğlum ne olan Midilli, ne alan o? Sahaya at girmiş kardeşim. Oy, kameramana mı vurdu? Evet. Kaldırdı ama sonra, helal olsun. Onunu. Abi böyle bir törende <laughs> böyle bir törende düştüğünüzü düşünün, aman aman gülüyoruz ama kimsenin başına gelmesin abi ya, çok kötü bir durum. Ne yapıyorlar? Offside hakemiyle beraber offside kontrolü yapıyor herhalde seyirciler.
Hakeme güvenmiyorlar herhalde arkadaşlar. Olabilir yani şimdi. Tanımıyoruz etmiyoruz hakemi. Gerçi hakemlerin çoğu öyle de neyse. Hakemle beraber koşuyorlar ama yetişemezsiniz be abi. Abi göbeğin senin göbeğin kaç. Oy bak bu bunu görmüştüm. Havalı bir taç atışı arkadaşlar. Abo. Ulan nasıl denk geldi o? Lan ne oluyor? Elektrik mi çarpıyor? Abartma be kardeşim. Kaleci düştü. Ne oluyor? Bak gol olacak mı? Oldu. Kalecinin büyük hatası ama bu öyle aman aman komik değil ya. Daha deminki gibi. Hakemim ne yaptı? Oha! Arkadaşlar ar- hoca poposuyla çay çayı devirdi. Poposunu yaktı. Sonra çay şeyine... Abo! O ayak var ya ne acımıştır be. Dayı düştü. <laughs> Seyircilerden biri eliyle tıklattı. Oo, kaleci Volkan Demirel'i hatırlattı bana. Ananı, nasıl kaçırdın lan bunu? La oğlum çok basitti be. Kesin ikiye bölünecek o. <laughs> Tam tahmin ettiğim gibi. Kuş girmiş sahaya güvercin. Hala güvercin sahada. Aynı maç mı o? Değil mi? Dortmund'un maçı evet. Hala aynı maç, aynı güvercin. Oo. Korkusuz güvercin. Şut geldi, arkadaki maskot <laughs> kurtardı. Takım maskotu. Oy! Hocayı vurdu valla. Free kick'te. Evet arkadaşlar, videolarda böyleydi. Gerçekten çok komik videolar da vardı arasında. İnşallah siz de gülmüşsünüzdür. Video da hoşunuza gitmiştir. Ya bir like atın. Başka isteğimiz yok. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.